Konya Büyükşehir Belediyesi Çalışan Gençlik Meclisi tarafından mesleki eğitim merkezlerinden mezun olan öğrenciler için mezuniyet ve ŞED kuşanma töreni gerçekleştirildi. Mevlana Kültür Merkezi'nde yapılan törende konuşan Konya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Uzbaş, ahilik geleneğinin yüzlerce yıldır Anadolu'nun kadim ruhunu, güzel ahlakını, iktisadi anlayışını ve sosyal yaşantısını sürdüren en özel değerlerden olduğunu söyledi.
Bu köklü gelenek yüce dinimiz İslam'ın değerleriyle yükselmiş ve medeniyetimizin güzel ahlakla bütünleşerek asırlık Türk sanat ve ticaretine yön vermiştir. Bugün bu kadim geleneği yaşatmak için mesleki eğitim merkezimizden başarılı mezun olan gençlerimizin ŞED kuşanma töreninde bir aradayız. İstikbalimizin anahtarı gençlerimizin ecdadımızın derin birikimlerini ve kadim mirasını sırtlanarak ülkemizin çok daha güzel yarınlarına taşıyacağına inancımız tamdır.
Konya İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Mustafa Yılmaz da gençlerin üretim ve istihdamın baş aktörleri olduğunu ifade etti.
Bir ülkenin kalkınması, gelişmesi, büyümesi, refahı, ferahı ancak üretimle, istihdamla mümkündür. Bu üretim ve istihdamın baş aktörü de bizim gençlerimizdir, çıraklarımızdır, kalfalarımızdır, ustalarımızdır. Selçuklu'nun başkenti Konya'da, ahiliğin merkezi Konya'da, zaten Konya çalışan gençlik olması da buna yakışırdı. Başka bir ilde olmaması, öncülüğünü Konya'nın yapması, evet Konya'ya yakışırdı.
Konya Büyükşehir Belediyesi Çalışan Gençlik Meclisi Başkanı Veli Vuralsa dereceyle mezun olan öğrencileri tebrik etti.
Konya Çalışan Gençlik Meclisi ailesi olarak bu kültürün devam etmesi, çalışan gençlerimizin ahlaklı, erdemli, bilgili ve işinin ehli ahiler olması yolunda var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından 6 Mesleki Eğitim Merkezi'nin mezuniyet töreni ve başarıyla mezun olan öğrencilerin ŞED kuşanma töreni yapıldı.